Merhaba arkadaşlar. Evet, kekik toplamaya geldik arkadaşlar. Bayramda hem biraz piknik yapalım diye gelmiştik. Ormana, bir tarafı zeytin bahçesi, bir tarafı çamlık orman arkadaşlar geldiğimiz yer. Ormana geldik piknik yapalım diye bir de gördük ki tam kekik mevsimi ve harika kekikler var. Şöyle zeytin bahçesinin etrafında şöyle göstereyim arkadaşlar. Biraz da topladım tabii bu arada. Şöyle göstereyim. Harika, mis gibi. Hem kekik çayı arkadaşlar yapabilirsiniz hem de et türü, mangal türü. Ben ne yalan söyleyeyim, sarmama, kısırlarımın içerisine, tüm yemeklerime baharat olaraktan kullanıyorum arkadaşlar. Sadece tansiyon hastası, yani hipertansiyonu olanlar birazcık dikkatli kullanması gerekiyor. Onun dışında çok şifalı, hatta midenin gazını giderecek, mideyi rahatlatacak, bağırsakları rahatlatacak bir soğuk algınlığına iyi gelecek bir kekik arkadaşlar. Bir diğer ismi de zahter ve harika kekik salamurası olur. Şöyle hem toplayayım hem de size göstereyim arkadaşlar. Şöyle o taze filizlerinden alıyorum ben şöyle. Bu taze filizinin zeytinyağlı çok hafif tuzluyoruz arkadaşlar. Bunu önce yıkıyorum. Baştan anlatayım. <laughs> Şöyle ortadan girmeyeyim konuya. Bunu önce yıkıyorum arkadaşlar. Bir bezin üzerine nemlerini kurutuyorum. İyice nemi kuruyor. Ertesi gün akşamdan bırakıyorum. Ertesi gün güzelce çok az tuz karıştırıyorum. Ve güzelce kavanozlara yerleştiriyorum. İyice sıkıca basıyorum arkadaşlar. Sonra aldığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Üzerine de ister limon sıkın ister sıkmayın. Ben kendi doğal tadıyla sevdiğim için limon sıkmıyorum arkadaşlar. Buna limon sıkan arkadaşlarımız da var. Ve güzelce tamamen üzerine kaplayacak şekilde zeytinyağı koyup buzdolabının kapağında yıllarca saklıyorum. Her kahvaltıda kullanıyorum arkadaşlar. Evet, bugün hava çok sıcak Osmaniye'de. Ben biraz topladım, dinleneceğim arkadaşlar. Biraz da şöyle, biraz da hava biraz serinledikten sonra tekrar çıkacağım piknikten sonra. Bugün torunlar, gelin, oğlan derken bugün mahalle çıktık pikniğe.
Evet, şuralarda gördüğünüz gibi kekikler de var arkadaşlar. Harika da güzel kekikler var. Şöyle bunları hemen toplayacağım. Hatta salamurasını yaptıktan sonra da güzelce o yıkadığım geri kalan kekikleri de kurutuyorum arkadaşlar. Ve hatta bütün yemeklerimde dediğim gibi kısıra olsun, sarmalara, dolmalara olsun, bütün yemeklerime baharat kullanacağım yemeklerin hepsine de kullanıyorum arkadaşlar. Böyle çok güzel oluyor. Böyle bunu yemeklerin yanında zeytinyağlı zeytin salatası da yapabilirsiniz arkadaşlar. Nar ekşili zeytin salatası o kadar güzel oluyor ki taze kekikle mükemmel oluyor. Evet arkadaşlar, biraz topladım şöyle. Şöyle daha her taraf bu yamaçlar olduğu gibi kekik daha arkadaşlar. Şöyle her taraf kekik. Bence her evde bulunması gereken harika mis gibi doğal kekik daha güzel arkadaşlar. Normalde ben tohumundan ekiyorum bahçeye ama bunun yeri bir başka. Yani benim yanımda doğalı daha harika oluyor bence. Şöyle doğa severler, en azından doğaya çıkamıyorsanız şöyle en azından benim bu videodan inşallah keyif alırsınız arkadaşlar. Keyif alaraktan izlersiniz. Evet, bu taraf tamamen olduğu gibi gördünüz mü arkadaşlar? Şurada yamaçta bile kekik var. Her taraf kekik. Normalde kıraç toprak derler bizde arkadaşlar. Beyaz toprak, yani kireçli beyaz toprak. Orada daha çok yetişiyor. Toprağını gördüğünüz zaman bu beyaz toprağı zaten aklınıza hemen gelsin. Acaba kekik var mı burada diye. Zaten misler gibi güneş vurduğu zaman da kokusu geliyor. Şöyle birazcık düşürdüm. Evet.
Şöyle de o kır çiçekleri. Harika kır çiçekleri de açmış. Mis gibi bu taraflar tamamen hem zeytin ağaçlarının çiçekleri hem de harika mis kokulu kekikler var arkadaşlar. Çok da güzel kokuyor. Şöyle biraz topladık. Hava çok sıcak ve bu arada bastığımız yere de dikkat etmemiz gerekiyor. Yılan olur ne olur ne olmaz, Allah'ım esirgesin. Bu yıl hiç karşıma çıkmadı ama inşallah çıkmaz da. Evet. Tazecik filizlerinden harika zeytin salatası. Muhteşem zeytin salatası olur arkadaşlar. Şimdi tam mevsimi. Dolaplarımızdan, kahvaltılarımızdan eksik etmememiz gereken bir bitki. Ne yapıyormuş benim prenseslerim? Ay yakışıklı oğlum da geliyormuş, prensesim de geliyormuş. Papatya mı topladınız siz bana?
Evet. Taç yapacağız.
Oy kurban. Kurban olurum ben size.
Yengem de dedi taç biliyorsan taç yap dedi. Tamam dedim.
Evet.
Bak taş bulduk anne, pembe.
Ha.
Giderken.
Oğluşum sen de topladın mı bana papatya?
Ana. Ona topladı arabanın içinde.
Tamam. Ben de zaten şu az kaldı. Şunları da alayım da dinlenmeye ben de geçeyim annem. Çok sıcak çünkü hava. Aşırı sıcak.
Gidelim mi abi? Bu anne.
Heh.
Bu torunum dedik ya. Ben babaannemi istiyorum dedim.
Evet, ne dedi?
Babaannem nerede dedim.
Oy kurban olsun babaannesi ona.
Burada dedim, gel gidelim dedim.
Kurban olsun babaannesi ona. Ben hemen geliyorum şimdi, gölgede oturur dinlenirken öpüşürük, tamam mı? Hadi. Tamam hadi geliyorum.
Dikkat edin, otluk yerlere basarken dikkat edin, tamam mı?
Tamam.
Fazla otluk yere girmeyin. <laughs> Rabbim yokluklarını göstermesin. Kurban olurum onları verene. Babaanne olmak çok güzel bir şey. Anneanne olmak da böyle güzeldir arkadaşlar ama anneanne olmadım ama babaanne oldum. Çok şükür Rabbim herkese nasip etsin. Oo, minicik de bir kızım var arkadaşlar. Daha yeni doğdu. 3 aylık bebek. Sesi geliyor bura. <laughs> Keçi meler gibi. Oo, kızdırdılar kızımı. Allah Allah. Bayağı kızdırdılar. Kızımın canını yaktılar herhalde. Bir şey öfkelendi ama ne öfkelendi bilmiyorum. Şuradaki kekleri de alayım da hemen gideceğim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Ben hemen şu çocukların yanına bir çıkayım. Ağladı. Annesi var yanında ama ilgilenir. Merak ettim, çok ağladı çünkü. 3 aylık prensesim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu güzel doğayla iç içe olduk. Sizinle beraber evlerinize misafir olduk. Allah razı olsun. Hepinizden çok çok teşekkür ederim. Gönlünüz çiçek gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.